Sürpriz oldu insan. Çok sürpriz oldu. Biz hiç beklemiyorduk yani bu yirmi dokuz Ekim. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Nasıl? Sağlığın nasıl? İyi misin? Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba.
Terör olayı için tebrik ederim. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah devletimize zeval vermesin. Allah Cumhurbaşkanımıza zeval vermesin. Allah Atatürk'ümüzün gani gani rahmet eylesin. Vatan bölünmez. Şehitler ölmez. Vatan bölünmez. Terör olayında polislerimize, vatandaşlarımıza, halkımıza, herkese teşekkür ederim. yirmi dokuz Ekim bayramımızı kutluyorum. Vatana millete hayırlı olsun inşallah.
Emniyet Müdürümüz Nevzat Güneş'e, bütün personeline, bütün askerlerimize sonsuz başarılar diliyoruz. Allah ayaklarına taş değdirmesin inşallah.